Brawl Stars'ın dokuzuncu bölümündeyiz. Neden oyunda giriş yaptım? Çünkü yanlışlıkla basıp kamerayı açtım. Evet, böyle bir taksit oldu. Şimdi Mortis'i açacağız arkadaşlar bugün. üç bin kupa olunca dokuz yüz yirmi beş kredi geliyor. Onlarla da Mortis'i açabileceğiz. Ben üç yüz on, üç yüz on birini yaptım zaten Mortis'ini. Gel bakalım be, e, Rock, hop. Abi sen Edgar'ı falan nasıl açtın derseniz dün açtım. Edgar'la Frank'i dün açtım. Oha, daha ilkten tık tık yaptık. Sadece dokundum arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım yani. Tık tık yaptık alt üstü ya, tık tık. Hiçbir şey yapmadık, merak etmeyin ya. Sadece alt üstü bir tık tık yaptık, o kadar. Bakın göstereyim hatta, şunu şuraya al. Bakın Mortis. Buna ne deniyor onu da bilmiyorum da bir dakika. Bakın. Bunu alacağız. Bunu alınca da Mortis'i açacağız bakın. dokuz yüz elli şey gösterelim. dokuz yüz elli şey Mortis. Ben üç yüz on birini yaptım. Ondan sonra Leon açacağım. Ondan sonra Rosa'yı. Ondan sonra Dynamike'ı. Ondan sonra Pam'i. Ondan sonra Tara'yı. Ondan sonra da sürpriz seçenek almayı düşünüyorum. Ondan sonra bakın burada sürpriz seçenekler var. Bunlardan alacağız. Hı, işte bu kadar. Şimdi hemen oynayalım. Edgar'ımız da var. Karar çarkından oyna abi. Karar çarkından oyna. Tamam, oynayacağız. Ama bu videodan sonra onuncu bölümde oynayacağız. Ben bu arkadaşlar ben bu videoları böyle kırk beşinci bölüm, yirminci bölüm, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi diye giderim. Yani beni durduramazsınız. Brawl Stars'ı ben aşırı fazla seviyorum. Brawl Stars ben hatta ben Brawl Stars'ı altı yaşından beri oynuyorum. Şu an dokuz yaşındayım. yedi, sekiz, dokuz, üç senedir, ah, bir dakika ben altı yaşında değilim. Heh, beş yaşından beri oynuyorum. altı. Şu an iki bin, bak ben iki bin yirmiden beri Brawl Stars oynuyorum. Şu an iki bin yirmi dörtteyiz. dört senedir oynuyorum. Vay çakal. Vay çakal. Arkadaşlar maç derbileri videomuzu bayağı beğeni alacak galiba. İlerliyor öyle beğeni beğeni. Gel bakayım sen be Fred. Sen kimsin? Ben insan mor. Okey okey vardı ben sonra. Ne yapıyorsun sen? Monday, Sunday, Monday, Monday. Beni gale gale.
Ne konuştuk? Carl. Carl. Gel buraya Carl. Nereye gitti ya bu Carl? Carl diyorum ben ona. Carl yapma kardeşim. Evet, şimdi Mortis açacak için uğraşıyorum. Uğraşıyoruz. Mortis açmayı deniyoruz. on dört kupa gönderdik. Ama galiba kısa sürede açacağım arkadaşlar ben Mortis. üç maç sonra açabileceğim galiba. altmış bir de bir dakika bir şey hesaplayacağım. otuz dokuz kupamız kaldı yapmamız gereken. Evet. Maç bu video galiba kısa süre sürecek ama ben e, fazladan Mortis'te maç da oynarım. Bir beş iki iki üç el Mortis'te de oynarım. Nasıl olduğunu göstermek için. Tabii ki bilenleriniz vardır Mortis'i. Hatta bilmeyeniniz yoktur ki. Kimlerde Mortis var? Ben açacağım. Bende yok şu an. Kimlerde Mortis var? Mortis, Mortis'i olanlar beğenip like atsın. Beğensin. Frank'i olanlar abone olsun. Edgar'ı olanlar ise videoyu kopyalasın. mister Business. Oh my god. Hayır be, bu nedir? Kupa eksiliyor arkadaşlar. Bay bay. Direkt artık kupamız altmış. Evet. Açmamız gereken son otuz dokuz kupa, otuz değil kırk kupamız var. Var, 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 var. otuz kupa yapmamız. kırk kupa daha yakasarsak olacak bu iş bence. Hadi bak, bu maçta ben direkt ortaya dalmıyorum. Ben saklanacağım. Rakibim var diye bekle. Bir vuruştu. Bir biçim de vuruş. Onun için dört vuruş. Dynamite! Bundan sonra Leon'u açacağım dediğim gibi Mortis'ten sonra. Arkadaşlar ben daha demin efsanevi star hediyesi geldi bana. Arka videoyu başlatmadan önce. Tamam mı? Açtım. Gizemli yazdı önce. Sonra efsanevi dedi. Sonra bir baktım. Hiper şarj çıktı Shelly'nin. Başlarım böyle bir şey dedim ya. Efsaneviden karakter nasıl çıkmaz? Hiper şarj çıktı. Başlarım böyle işe dedim ben de. Diyemez miyim ha? Başlarım böyle işe dedim ben de. Karakter çıkacak sandım. Önce gizemli yazdı iki tane. Sonra efsanevi yazdı. Bir ender, iki, iki gizemli, bir efsanevi yazdı. Sonuncuda bir bastım. Hiper şarj. Vallahi gözlerimi şaştı. Hmm.
Tek bende de var. Bende de Frank var, sizde tek yok. Bende de Frank var, sizde tek yok. Bende de Frank var, sizde tek yok. Kazandık, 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 kazandık. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. dokuz para verdi. Tamam, altmış dokuz oldu. Yapmamız gereken sadece otuz bir kupamız var. Yapmamız gereken otuz bir kupa. İstemiyorum ki. Edgar'la oynamayacağım ben. otuz bir kupa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. otuz bir kupa yapamazsam ölürüm. Şaka şaka. Mortis'i açayım, bu video da benim için yeterli ya. Bu video benim Mortis'i açarsam benim için çok iyi olacak. La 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 sa sa. mister Beast. Frank, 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 Frank. mister Frank. mister Beast. Sen onu ben öldürdüm. Nerede? Nerede bu? Oh, canım çok azaldı. Canım şu an bir vuruşluk canım vardı daha demin. Gel buraya. Tek vuruş, iki vuruşluk var. Tamam, üç vuruşluk olsun. Kaç canım var hocam? Mortis. Seni öldürmek istemiyorum ama mecbur öldürmem lazım. Kazanmam için ve seni açmam için Mortis'cik arkadaş. Ya Mortis. Gel lan buraya çakal. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Mortis? Hmm. Ya ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz lan? Bana şıkıl şıkıl yapıyorsunuz. Tekle arkadaşlar. Tekle. Tekledim. Kazanma serisi iki artı bir verdi. On. Yapmamız gereken kupa şu an kaç? Galiba yirmi bir, evet. yirmi bir. Yapmamız gereken kupa yirmi bir. Oyna. yirmi bir kupa sonra Mortis açacağız. Mortis'ten sonra Leon açacağım ben de ya. bin dokuz yüz olacak onun için. Efsanevi karakter. Efsanevi ben dedim karakter çıkar sandım. Sandım. Ama geldi çıkacağını buldu. Ne çıktı? Sence ne çıktı? Ha? Ne çıktı? Hiper şarj. Başka bir şey çıkamıyor çünkü. Gizem'den de kostüm çıktı benim geçen Edgar'ın. Abi o da Edgar'ı yeni açtım. Ortaya dalmayacak ben ya. Kaybetmek istemiyorsan ortaya dalmayacaksın kardeşim. Oha, benim arkadaş yendi. Benim takım arkadaşı işte.
üç kala üç saniye kala. üç babayla tek başıma inanmam kardeş kar kar kardeş. Tık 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 kardeş. mister P. Hop hesaplaşma. Neredesin buradasın gel bakayım. Gel lan gel lan gel lan. Hadi canım. Carl Amber alırsın sen be Amber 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 Amber. Amber açmam için benim de birazcık zaman harcadım. Hadi bir buçuk be. Yapmam gereken sadece on, son on kupa. Son on kupa. on kupa. Bence gayet iyi son on kupamız. Maçı da kazanırsam on kupa alacağım ve Mortis'i açacağız. Bir iki maçta Mortis'le oynarım ve videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar. Bu oyun başladık maça. Ver şunları alalım, alalım, alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yorumlarda abi telefon numaranı ver. Abi telefon numaranı ver. Hayır olmaz, vermeyeceğim. Telefon numaramı falan vermek istemiyorum. Sonra çalıyorsunuz, ediyorsunuz. Ben bunu daha önce de yaşadım. Ben siz, siz bana abone olmadan önce ben bir milyon kanlık abone abonemde ben telefon numaramı verdim. Hesabım çalındı. YouTube hesabım çalındı. Plaketim daha gelmemişti. O da çalındı. Oldu mu bana kavga. Neyse aldık Mortis'i. Mortis! S ile bak Mortis. Gizemli. <laughs> Haydi. Bir efsane savaşçı açılıyor. Tabii ki Leon. <laughs> Mortis'i açtık. yirmi karaktere ulaştık. Tık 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 tık. Seç. İki maç sen de oynayacağım. Bir dakika. Bunun kostümü ne? Tamam. Oo, bedavadan. O bundan bedavadan kostüm veriyor. Fört, fört şap, şapkalı Mortis. Bir böyle şapkalı, bir böyle şapkasız var. Ve şapkalı bence daha iyi. Oha, bedavadan kostüm verdi. Şaka şaka, sadece şapka vermiş. Evet, şimdi Mortis'i açtık. Ve Mortis'le iki maç oynayıp bitireceğim videoyu. Ben Mortis'i özlemişim arkadaşlar.
Oh! Oha! Direkt öldüm. Ben dikkatli davrandım. O yüzden öldüm. Mortis'i de açtık hayırlısıyla. İşte o gitme oraya. Ben doğdum. Bilmiyorum. Ben de taktik oynuyorum. Tamam. Yo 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 yo. Ya oh ya yok ya yok. Oha ya. Mortis'i nasıl yiyorsunuz siz lan? Oğlum sizin Mortis'i yemeniz imkansız. Yok ben şimdi Mortis'i alayım. Stu'yu. Tamam sen ondan Stu'yu aldın. Ben Leon'u. Bakın Leon benim, Leon benim, Leon benim, Leon benim. Yes be! Yes be! Yes be! Yes be! Yes be! Kupa. Artı on dört verdi.
Have much fear, Mortis is here.
Bak. Şapkalı, şapkası, şapkası. Kör şapkalı Mortis bir tane kostüm vermiş bedavadan, o da şapka sadece. Bakın benim açmak istediğim kostüm. Bakın ben bunu açmak istiyorum. Ama maalesef on bin param yok. Saf gümüş Mortis'miş. Hadi bir maçta oynayayım ben. Hadi oynayayım. Evet, şimdi ben ortaya dalmayacağım. Şu güç orada doldu mu tam güç oluyor. Orada olsun da. Güç vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Tam güç. Ama öldüm. Ya Mortis'in ben bu şeyini tam hiç sevmiyorum. Orası kırmızı olmadan saldırınca yeniliyormuş. Allah Allah. Evet ölüyoruz ama. Hayır Tara sakın. Dana. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Mortis! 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 Oha ya! Oh yok ya, yok ya, yok ya.
Mortis, bringer of doom.
<laughs> Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.